Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün geniş zamanın üçüncü konusundan devam edeceğiz. Zamanlar konusunda geniş zamanın üçüncü konusunu göreceğiz. Daha sonra diğer zaman kiplerine bakacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Daha önce konuyu anlatmıştım zaten. Konu anlatım videomuzda daha önceki videolara bakarak görebilirsiniz. Onu da ben yukarıya kart olarak atarım. Başlayalım.
He watches the birds.
He watches the birds dedi arkadaşlar.
He watches the birds.
Ne dedi? O dedi. He, o, he, she, it oydu. O, bird, kuş, watch da seyretmek. Yine E S takısıyla ilgili konuşacak olursak arkadaşlar, watch'un yanına S değil E S gelecek burada gördüğünüz gibi. Onu da o şekilde adlandıralım. Bazı S takıları var. Bazı kelimelerde S takıları nasıl kullanılıyor onu gösteriyor. Eğer yorumlarda yazarsanız arkadaşlar bazı kelimelerde S takılarının nasıl kullanıldığını uygulama harici konu olarak da anlatabilirim arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Devam edelim. He watches the bird. O kuşları seyreder dedi.
I miss my dog.
I miss, miss özledim demek arkadaşlar.
Miss.
I miss my dog ya da özlüyorum demek.
Dog.
Köpeğimi özledim veyahut da köpeğimi özlüyorum anlamına gelir arkadaşlar. Geniş zamanda kullanılan bir ifadedir arkadaşlar miss. Aynı like gibi, hate gibi, nefret etmek. Bazı duygu durum ifadeleri geniş zamanda kullanılıyor. Bununla ilgili de bir konu anlatabilirim. Yine tekrar aynı şekilde yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Doldurmak diyor. thirty, otuz, car, araba, doldurmak bir.
Fill.
I reserve a table at the restaurant.
Ben restoranda reserve yer ayırtmak, bir masa ayırtırım. Şöyle baktığınızda ayırtmak olduğunu görüyorsunuz.
Reserve.
Ben restoranda bir masa ayırtırım.
It appears that she has many friends.
It appears, işittiğime dokunmamı istiyor arkadaşlar.
Appears. It appears that she has many friends.
It appears that she has many friends.
That. Ha- friends.
That ifadesi var arkadaşlar. Bu konuyu daha sonra göreceğiz. It appears that görünüyor ki diyor. She has many friends, yani onun çok arkadaşı olduğu, çok fazla arkadaşı olduğu görünüyor. That burada cümleye the, the anlamını verecek arkadaşlar. Daha sonra detaylı bir şekilde that'ten de bahsedeceğiz.
Görünüşe göre onun birçok arkadaşı var veyahut da onun birçok arkadaşı olduğu görünüyor gibi çevirebiliriz. Artık nasıl çevireceksiniz bunu siz bilirsiniz arkadaşlar.
She puts the clothes on the bed.
She puts the clothes on the bed. On the bed, yatağın üzerine diyor arkadaşlar. Giysileri, the clothes giysileri yatağın üzerine koyar. Put burada koymak demek arkadaşlar.
Puts.
S takısıyla ilgili anlatmayacağım. Daha önceden biliyorsunuzdur zaten konu anlatımında da bir önceki derste de görmüşsünüz, görmüştük arkadaşlar bunları. S takısı neden geldi? Bunları anlattığım konular mevcut.
He wins with the first answer.
He wins. O ilk cevapla kazanır. The first with burada cümleye ile birlikte beraber anlamı katacak.
With.
O ilk cevap ile kazanır veyahut da o ilk cevapla, Türkçe daha güzel telaffuz etmek istiyorsak o ilk cevapla kazanır diyeceğiz. Benim kız kardeşim gazeteyi pazar günü teslim alır. Fiile baktık arkadaşlar, teslim alır. Peki özne kim? Benim kız kardeşim. O halde my sister.
Sister.
Benim kız kardeşim dedik. Teslim teslim alır fiildi. My sister receives.
Receives.
Burada receive teslim almak demek. My sister receives. Benim kız kardeşim teslim alır. Neyi teslim alacak arkadaşlar? The newspaper.
Newspaper.
Kız kardeşim gazeteyi teslim alır. On Sunday.
On Sunday.
Benim kız kardeşim gazeteyi pazar günü teslim alır demek istiyoruz. Benim erkek kardeşlerim partinin tarihini duyururlar. Duyurmak, announce arkadaşlar. Anons, öyle düşünün. Benim erkek kardeşim özne olduğu için hemen
My
erkek kardeşlerim diyor. My brothers.
brothers.
My brothers erkek kardeşlerim. Burada çoğul ekini anlattığım bir video var. Onu da kart olarak atarım arkadaşlar. My brothers partinin tarihini duyururlar.
Announce.
The day of the party diyeceğiz arkadaşlar.
The A party.
Burada doğru cevap bu şekilde. Ben ona katılıyorum. I agree.
Agree.
Agree, agree with beraber kullanılıyor. Burada uygulama hangisini kabul edecek bilemiyoruz. I agree with him olarak kullanıyorum.
With him.
İstemezse düzeltiriz arkadaşlar. Agree with olarak kullanımı daha doğru tabii ki. Bu şekilde kabul etti zaten.
Devam ediyoruz ikinci konudan.
I miss you.
Ben seni özlüyorum. Burada da you, seni, sana bunları anlattığım bir video da var arkadaşlar. Onu da kart olarak iliştiririm. Nesne zamirleri oluyordu bu konu. Nasıl kullanıldığını anlattığım bir video var. Kim kazanır?
Who wins?
Who wins? Kim kazanır dedik arkadaşlar.
They dry the floor.
Onlar yeri kurularlar. Benim anneannem İspanya'da yaşar. My grandmother
My grandmother
lives yaşar dedim.
lives
My grandmother lives in Spain.
Spain.
The box fits in the car.
The box, kutu, kutu. Fit sığmak demek arkadaşlar. Kutu arabaya sığar dedik. Sen süt üretirsin, üretmek produce. You produce milk.
Produce milk.
She tells him everything.
She tells him.
Tells, tell, tells.
Tells de S takısının geldiğini burada anlatıyor. Yeşil renkli ifadede. Hayvanlar gece gözükür. The animals appears, appear, gece, at night. The animals appear at night. S takısı gelmedi çünkü animals çoğul. Onlar şarkı söylerler. Şarkı söylemek sing. O zaman they sing söyledi. They sing diye diyebiliriz. They sing a song da diyebiliriz. Bahsettiğim gibi uygulama bazen kabul edebiliyor, bazen kabul etmiyor. Biz they sing olarak sadece fiil olarak alalım. Herhangi bir şarkı söylediklerini düşünmeyelim. Ve bu şekilde de kabul ediyormuş arkadaşlar. Garson kahveyi servis eder. Serve. Garson arkadaşlar the waiter. Eğer ki kadın olursa da waitress diyeceğiz. Biz waiter olarak, hatta waitress olarak kullanalım arkadaşlar. Bunun kadınla ilgili olduğunu da düşünelim. Herhangi bir bayan garsonu sipariş ettiğini düşünelim. The waitress kahveyi servis eder. Servis ettiği için serves. The waitress serves the coffee dedik arkadaşlar.
Devam edelim güçlendirme alıştırmamızdan.
My father is a farmer.
Benim babam çiftçi. Farmer çiftçi demek. Farm da zaten çiftlik demek arkadaşlar.
Where is the clock?
Where is the clock? Saatin nerede olduğunu soruyor arkadaşlar. Saat demiştik. Saat, clock.
I hear the bell.
Ben zili duyarım. Hear duymak.
Here.
My sister is a model.
Benim kız kardeşim bir manken. Model manken demek.
He is an actor.
O bir aktör ya da erkek oyuncu. Benim kız kardeşim bir manken diyor arkadaşlar. Biz bunu tekrar yazacağız. My sister is a model. Arkadaşlar İngilizce'de fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak cümle kurma biçimleri ikiye ayrılıyor. Eğer bunu da isterseniz tekrar yorumlara yazın. Geniş zamanda fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak tekrardan Duolingo harici de başka konular anlatmak isterim. Tabii ki bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.
His chair is blue.
His chair is blue. Onun sandalyesi mavidir diyor. O onun sandalyesi. It is her chair. Sandalye burada istediği şey.
I have your T V.
I have your T V. Senin televizyonun bende. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Kısaca değinmiştim arkadaşlar. Tekrar değinelim. I have your T V. I have T V deseydi ben T V'ye sahibim ama I have your artık yanına bir iyelik eki geldiğinde bende anlamına geliyor. Son konumuz arkadaşlar.
Bread contains salt.
Burada ne dediğini anlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen contain dedi. Evet. Bread contains salt. Ekmek tuz içerir. Contain burada içermek. Pazar cumartesi takip eder. Takip etmeyi artık sosyal medyadan da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şu şekilde söyleyeceğiz. Takip etmek follow a Sunday tekil, o halde S takısı koymamız gerekiyor. Sunday follow Saturday burada doğru cevap olacak. Biz senin nesline saygı duyarız. Saygı duymak, respect. Nesilde generation. O halde we respect, biz saygı duyarız.
Respect.
Your generation, senin nesline saygı duyarız demek.
Generation.
O Paris'te yaşıyor. He dediği için he live olarak bırakmayacağız. He lives diyecek arkadaşlar. Burada doğru yanıt bu. Ben köpeğimi özlüyorum. I miss. Özlüyorum. O benim adımı kullanır. Kullanmak use ama s takısı gelecek. Aynı şekilde she uses my name. O benim adımı kullanır.
If I miss my train, I take the bus.
If I miss my train dedi. Eğer diyor trenimi kaçırırsam otobüse binerim. Arkadaşlar otobüse binmek, trene binmek normal binmek şeklinde değil. I take olarak yani alırım olarak söyleniyor arkadaşlar. Burada da ince bir bilgi olsun size. Biz saniyeleri sayarız. Saymak count arkadaşlar. We count. We count the seconds. Saniyeleri sayarız. Kedi balığı seyreder. The cat watches.
Cat. Watches.
Arkadaşlar watch'a doğrudan S getiremeyeceğimiz için E S olarak getiriyoruz. The cat watches. Balığı seyredecek.
Fish.
Fish.
She calls the police.
He calls the police. Call normalde call burada fiilin ana hali. S takısı almış halde calls oluyor. Ben ona katılıyorum. Agree burada katılmak arkadaşlar. Agree with olarak kullanılıyordu. Sebep agree with someone, herhangi birisiyle anlaşabildiğini gösteriyor. Ama bir nesneye katılmış olsaydı ona ne diyecekti mesela? Kitaba katılıyorum diyecek. I agree the book dese yeterli olabilirdi arkadaşlar. Someone olduğu için burada herhangi bir kişi nesne zamirini tanımladığı için with olarak kullanılıyor. Birlikte olduğunu söylüyor.
He gives me food.
He gives me, he gives takısı geldi, o bana yemek verir. O oğlundan bir mektup alır diyecek. O mektup alacak o halde.
He
Get burada almak get anlamında kullanılıyor.
gets
He gets a letter. Bir mektup aldı.
letter.
E kimden alacak? His son.
Son.
Ama from his son.
His son.
Dan den ekini İngilizce'de from sağlıyor. Preposition'ları da daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Hayvanlar gece gözükür. Burada daha önce yazmıştık. Tekrar yazalım. The animals appear at night. O senin erkek kardeşine benziyor. Benziyor, look like, benziyor demek. Ama o dediği için looks like olacak. He looks like your brother.
Like. Brother.
O senin erkek kardeşine benziyor.
Arkadaşlar geniş zamanın kullanımı konusu bu kadardı. Şimdiki seviyede bu kadar anlatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra daha detaylı anlatımlar göreceğiz. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.